Hızlı hızlı olması lazım ya. Diyorum ya, Nioh'tan dolayı da ben çift katana'ya alıştığım için bu rahat geliyor. Çok rahat geliyor. Yani az az vursun ama ee, böyle hımbıl kalmasın adam. Sinematik geçtikten sonra arkadaşlar yayını sonlandırıyorum. Ghost'u kısacık bir gezdirmem gerekiyor. Gözümün içine bakıyor şu anda. Ondan sonra tekrar yayına geleceğim. Herifin içi gitti ha, içi. O an işte kunayisi olacaktı, çat diye alnının ortasından vuracaktı. Dansı da çok güzel yapmışlar ha.
見事よ。名を聞こうか。
Çok güzel diyor gösteriydi. İsmini diyor söyle.
朝鮮と申します。